Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi R7 9700X için 105 Watt TDP yolu açılmıştı ve bu durum R7 9700X'e önemli bir performans artışı sağlamıştı. Ama bu performans artışıyla birlikte aynı zamanda kullanıcıların da aklında birçok soru işareti belirmiş oldu. Peki nedir bu soru işaretleri? Öncelikle R7 9800X3D işlemci isteyen ama fiyat olarak R7 7800X3D'ye göre yaklaşık 6-7 bin lira daha pahalı olduğu için fiyatı biraz fazla bulan arkadaşlar var ve eğer sıfırdan da sistem topluyorlarsa bu yüzden ekran kartından falan kısmamak için biraz daha düşük performansla R7 7800X3D işlemciyle sistemlerini kullanmak istiyorlar. Sonuçta 6-7 bin lira az bir para değil ve bu konuda haklılık payları var. Ama R7 9700X'in 105 Watt TDP'ye çıkabilmesiyle işler aslında bu noktada bayağı bir değişti. Çünkü R7 9700X 105 Watt TDP ile R7 7800X 3D'ye kafa tutan bir performansa sahip oldu ve 6-7 bin lira fiyat farkı bu kez R7 7800X 3D ile R7 9700X arasında var. Yani videoyu yaptığımız gün R7 9700X R7 7800X 3D'ye göre ortalama 6-7 bin lira daha ucuzdu. Hal böyle olunca şimdi bize düşen de bu iki işlemciyi adeta böyle ringe çıkartıp dövüştürmek oldu. Ben de maçın hakemi olarak bu mücadeleyi yöneteceğim. Ama önce ürünleri bize gönderdiğinden dolayı AMD'ye teşekkür edelim ve iki işlemcinin de teknik özelliklerine bu karşılaşma öncesi tekrar bir bakalım. İki işlemci arasındaki ilk fark R7 9700X'in Zen 5 mimarisine sahip olması, TSMC 4 nanometre FinFET üretim teknolojisi ve Zen 5 mimarisi ile birlikte Zen 4 mimarisine göre işlemci yapılarında önemli farklar var. R7 9800X 3D incelememizde zaten bunları detaylıca anlatmıştık. Merak edenler mutlaka o videoya baksınlar. Şimdi burada tekrara düşmüş olmayalım. İki işlemcide 8 çekirdek 16 iş parçacığına sahipler. Bu konuda bir farkları yok ama saat hızlarında farklılıklar var. Maksimum frekans hızı 9700X'te 5.5 GHz'e kadar çıkabiliyor. Ama 7800X 3D'de maksimum frekans hızı 5 GHz. Fakat 7800X 3D için avantajın geldiği nokta L3 cache miktarı. AMD V-Cache teknolojisiyle yani 96 MB L3 Cache ile oyunlarda çok önemli bir avantaj elde ediyor kendisi. Günümüzde hala 9800X 3D'den sonra yine en iyi ikinci oyun işlemcisi. Ama 9700X her ne kadar 32 MB L3 cache'e sahip olsa da işleri değiştiren yer burada TDP oluyor. 65 Watt TDP ile tabii ki R7 7800X 3D'nin önemli ölçüsünde geride oyun performansı var. Ama 105 Watt TDP ile bu fark birçok oyunda inanılmaz şekilde kapanıyor.
Ve 9700X adeta 7800X 3D'ye kafa tutar bir hale geliyor. Peki şimdi BIOS ekranından bunun nasıl yapıldığına bakalım. Biz Asus X870EE Gaming Wi-Fi anakart kullandık sistemimizde. Siz de anakartlarınızın son BIOS güncellemelerini yaptıktan sonra BIOS'ta AI Tweaker menüsünde bu ayarı göreceksiniz. Disable olan ayarı Enable yaptığınızda 105 Watt aktif hale gelecek ve buradan da Precision Boost Overdrive menüsüne geldiğimizde PBO'nun AMD Eco modda olduğunu ve Eco modunda 105 Watt TDP'ye ayarlandığını görmüş olacağız. Burada yapacağınız herhangi bir değişiklik 105 Watt TDP'yi otomatikman disable edecek. Şöyle de göstermiş olalım hatta. Görmüş olduğunuz gibi PBO'yu enable ettiğimiz zaman 105 Watt disable olmuş oldu. O yüzden 105 Watt ayarını enable yapıp save edip BIOS'tan çıkmanız yeterli. Oyun testlerinde Asus ROG X870EE Gaming Wi-Fi anakartın yanı sıra ROG Ryujin 3 360 ARGB Extreme sıvı soğutma, MSI RTX 4080 Suprim X ekran kartı ve 32 GB DDR5 6000 MHz CL36 RAM'leri kullandık. Elimizdeki en güçlü ekran kartı RTX 4080 Suprim X'ti. RTX 4080 veya RX 7900 XT ya da daha düşük güçlü ekran kartıyla kullanacaklar için sonuçlar aslında daha belirleyici oldu. Ekran kartının gücü düştükçe işlemciler arasındaki güç farkının azalacağını da kesinlikle unutmayın. Yani önemi daha fazla azalacak. Tüm testler her iki işlemciyle de yönetici modunda Windows 11 24H2 ile tüm güncellemeler alınmış şekilde yapıldı. Bu da çok önemli detaylardan biri, unutmadan söylemiş olalım. Ve bunu da belirttikten sonra artık oyun testlerimize geçelim ve duruma canlı şekilde bakalım. İlk testimiz Call of Duty Black Ops 6. Tüm testleri işlemciye yük binmesi açısından ve günümüzde minimum oynanabilir çözünürlük olarak kabul gören 1080p'de yaptık. İki işlemci de tamamen stok halde ve 7800X 3D'de PBO otomatik modda, bunu da söylemiş olalım. Birebir aynı sahnelerde ortalama FPS'de kafa kafaya sonuçlar gördük. 7800X 3D her ne kadar 120 Watt TDP'ye sahip olan bir işlemci olsa da genel olarak bu değerin daha altında bir güç tüketimi var. Bu tabi işlemci ile alakalı bir durum, bizlik bir şey olduğu zannedilmesin. Biz her şey stok ayarlarda olarak sadece 9700X'in 105 Watt TDP yolunu açıp değerleri sizlere gösterdik. İlk oyunumuzda da iki işlemci neredeyse birebir aynı sonuçları aldı. Sonraki oyunumuz son günlerin popüler oyunu Indiana Jones and the Great Circle. Yine Ray Tracing ve DLSS FSR gibi diğer tüm grafik teknolojileri kapalı şekilde 1080p çözünürlükte çok yakın sonuçlar gördük. Ortalama FPS'de ve en düşük %1 FPS'de 5 FPS civarı farklar vardı. Buna bağlı olarak 9700X'in güç tüketimi 30-35 Watt arası daha fazlaydı. Ama yeni Zen 5 mimarisi ile birlikte 9000 serisi işlemcilerin sıcaklık değerlerinde büyük düşüş yaşandı. O düşüş burada da kendini belli etmiş durumda.
İki işlemci arasında 10 derece civarı bir sıcaklık farkı vardı. Ama 7800X3D ortalama 5 FPS farkla bu testin kazananı oldu. Evet, gene iki işlemcinin derin bir mücadeleye girdiği bir oyundayız. Cyberpunk'ta adeta at başı giden bir performans düellosu vardı. 9700X gaza gelip 105 Watt değerin bile üstüne çıktı. CPU Package'de anlık 120 Watt güç tüketimi gördük. Diğer oyunlarda tabii daha da üstüne çıktığı güç değerleri göreceksiniz. 7800X 3D'ye göre 40-45 Watt civarı daha fazla güç tüketimleri vardı ama bu güç tüketimine rağmen 7800X 3D'ye göre çok daha serin çalışması da bir hayli ilginç ve güzel. Test az bir farkla 7800X 3D lehineydi ama 9700X yine ensesinde skorlar aldı diyebilmekteyiz. Şimdi biraz daha hızlanalım ve iki işlemci arasındaki sıcaklık ve güç tüketim farklarına detaylıca değindikten sonra oyunlarda direkt olarak sonuçları değerlendirelim çünkü çok sayıda oyunumuz var. Horizon Forbidden West 9700X'in 7800X 3D'yi çok yakın takip ettiği oyunlardan biriydi. Ortalama FPS ve en düşük %1 FPS'de çok az geride kaldı diyebilmekteyiz. Forza'da durum nasıldı ona bakalım. Forza Horizon 5'te birebir aynı sonuçları elde ettik. Temiz bir beraberlik oldu. İki işlemcide de test sonucunda ortalama 173 FPS gördük ve en düşük %1 FPS değeri de birebir aynıydı. Kimsenin bileğinin bükülmediği bir test oldu diyebiliriz kısacası. Last of Us işlemcilerin en çok zorlandığı ve güç tüketim değerlerinin adeta tavana çıktığı bir testti. 7800X 3D 360 mm sıvı soğutmaya rağmen 80 derecelere yaklaştı görmüş olduğunuz gibi. Ortalama FPS'de de az bir farkla 7800X 3D lehine biten bir test oldu. En düşük %1 FPS'de fark ortalama FPS'den biraz daha fazlaydı. Dying Light 2'de ise 9700X 7800X 3D'yi geçmeyi başardı. Ortalama FPS'de 4-5 FPS daha iyiydi ve en düşük %1 FPS'de bu fark daha fazlaydı. Daha yüksek hızın daha etkili olduğu oyunlardan biri diyebiliriz Dying Light 2 için. Ama her ne olursa olsun 9700X'in lehine biten bir test olduğu da kesin. Flight Simulator 2024'te durumlar nasıldı ekrana gelsin. Bu testte en düşük %1 FPS'de birebir aynı sonuçların alındığını söyleyebiliriz ama ortalama FPS'ye baktığımızda 7800X 3D lehine 10-12 FPS civarı bir fark söz konusuydu. 7800X 3D hanesine net bir galibiyet olarak yazılan oyunlardan biriydi kendisi. Birebir aynı sonuç aldığımız bir diğer oyunsa Resident Evil 4'tü. Aynı Forza'da olduğu gibi direkt olarak beraberlik şeklinde biten bir testti. Yine sıcaklık ve güç tüketim değerlerinde farklar vardı elbette. Ama iki işlemcinin de birbirine üstünlük sağlayamadığı bir test oldu. Bu testte dostluk kazandı diyelim.
Bu beraberlik Red Dead Redemption 2'de de devam etti. 9700X bu oyunda da 7800X 3D'nin önde olmasına izin vermedi. Yenemiyorsak yenilmeyelim gibi bir mücadele içindeydi, aynı futboldaki gibi. Yine kafa kafaya sonuçlar gördük ve iki işlemcinin de birebir aynı performansı verdiği bir testi izledik. Counter Strike 2 ise performans farkının en çok gözüktüğü oyundu. Ortalama FPS'de 25 FPS farklar gördük. En düşük %1 FPS'de fark daha fazlaydı. 7800X 3D'nin en büyük üstünlüğü sağladığı testti bu. Diğer test ettiğimiz oyunlarda bu farkın yanından bile geçmedi ki zaten birçok oyunda beraberlikle sonuçlandı. Peki bir de sentetik testlere bakalım. Sentetik testlerde durum elbette R7 9700X lehineydi. Sonuçta bu işlemcileri sadece oyun için almayan, yani farklı uygulamalarda işlemci gücünden faydalanmak isteyen de birçok kullanıcı var. Sentetik testlerin sonuçları da bu yüzden doğal olarak bir önem arz ediyor. Dediğimiz gibi bu testlerin hepsinde 9700X'in bariz bir üstünlüğü mevcut. Eğer sadece oyun için sistem toplamayacaksanız, işlemci odaklı uygulamalarda işlemci gücüne de ihtiyacınız varsa bunu da mutlaka göz önünde bulundurun. Burası önemli. O halde şimdi genel bir değerlendirme yapalım. Yaptığımız 11 tane oyunun testinde Black Ops 6'yı da sayarsak toplam 5 oyunda bir beraberlik söz konusuydu. Bu oyunlarda birebir aynı sonuçlar alındı. Bir oyunda 9700X'in üstünlüğü vardı. Kalan 5 oyunun ikisinde 7800X 3D önemli ölçüde öndeydi. Ama 7800X 3D'nin önde olduğu diğer 3 oyunda maksimum 5-6 FPS farklar gördük. Bu durumda 9700X'in performans olarak 7800X 3D'den çok da geride bir işlemci olmadığını rahatlıkla söyleyebilmekteyiz. Güç tüketimi konusunda 7800X 3D çok daha verimli tabii doğal olarak ama sıcaklık konusunda da 9700X güncel mimarisi sayesinde o güç tüketimine rağmen çok daha iyi sonuçlar aldı. Ama şimdi burada asıl mesele şu: 7800X 3D için aradaki bu 6-7 bin lira fiyat farkının verilmesine değer mi? Şimdi video başında söylediğim gibi biz testleri RTX 4080 ile yaptık. Ama 4080'den daha düşük güçte ekran kartları kullanmaya başladıkça iki işlemci arasındaki bu güç farkının daha da önemi azalacak. O yüzden bu noktada durumu mutlaka bu şekilde değerlendirmeniz gerekli. Yani sonuçta çok yüksek bütçesi olan adam zaten bu videoyu izlemeden gider fiyat farkı neyse verip 9800X 3D'yi alır geçer. Ama 6-7 bin lira fiyat farkı sizi maddi olarak sarsacaksa ya da sıfırdan sistem topluyorsanız sistemde başka eksikleriniz varsa 9700X size o eksiklerinizi tamamlamanız için gereken fırsatı verebilir. Daha iyi bir ekran kartı alabilirsiniz, daha iyi bir anakart alabilirsiniz, daha iyi bir M.2 SSD ya da RAM veya monitör alabilirsiniz. Yani bu tarz eksiklerinizi bu şekilde tamamlamanıza yardımcı olabilen bir işlemci.
Bence bütçesel anlamda çok bonkör davranamayan arkadaşlar bu durumu mutlaka göz önünde bulundursun. Ama tabi bütçe varsa 7800X3D ya da 9800X3D alınır, orası ayrı. 9700X'in 105 Watt ve üstü TDP yolunun açılması bence bütçesi çok geniş olmayan arkadaşlar için de güzel bir fırsat olmuş. Tüm sonuçları da göstererek karar vermenizde size yardımcı olmak istedim. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini de yok eden bir video olabilmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olmanız da bizi çok mutlu eder. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.